Arkadaşlar merhaba. Şimdi yeni Excel'imizi tanıtayım. Nasıl kullanıldığına dair. Ne zamandır e, video çekmiyorduk. Excel'de bir ufak değişiklik, kodla ilgili bir değişiklikler yaptık. Burada kod matrix olarak geçtik. Şimdi bunun nasıl kullanıldığını hemen size göstereyim. E, hemen canlı sonuçlara gelelim. Mesela hemen Beşiktaş maçına bakalım. Beşiktaş birden sıfır gözüküyor. dokuz yüz doksan. Maçımızı ilk önce bulalım. Buradan bakalım. yirmi yedi dokuz yüz yetmiş dört büyük ihtimalle. Şu maç. Bakın Beşiktaş Konyaspor maçı. Burada şunu kullanıyoruz arkadaşlar. Maçın kodu değil de e, I D'sini kullanıyoruz. Şuradaki rakamını kullanıyoruz. yirmi yedi dokuz yüz yetmiş. yirmi yedi dokuz yüz yetmiş. Bastığımızda bu maça ait olan bütün kodlar buraya geliyor. Bakın zaten maçta burada. Şu alan bizim grupta yapmış olduğumuz bir hesaplamanın sonucu. Ee, nedir mesela? Maç sonu hesabına göre bir yirmi iki oran gelecekmiş. Burada da bir gözüküyor. Maçın sonucu. Tabii bilmiyoruz. Şu an canlı. Bakıyoruz. Biz de takip edeceğiz. Tabii bu iki buçuk alt üste göre de bir elli dört geliyormuş. Neymiş? bir elli dört üste denk geliyor. Ee, ilk yarı hesabına göre bakalım. Sıfıra yakın olan ilk yarı bir olarak gözüküyor. H T F T'ye göre de sıfır sıfır sekiz düşük oran, yani maç birden birmiş gibi gözüküyor. Velhasıl e, şimdi gelelim bunun nasıl kullanıldığına. Şu alanı zaten grubumuzun üyeleri biliyor. Telegram grubumuzun üyeleri, açıklamaya da gerek yok. Ben matematiğini kapattım. Sadece şey olarak burada gözüküyor. Sonuç olarak gözüküyor. Şimdi bakacağımız noktalar mesela dokuz yüz doksan en, yani şu kodlarda en çok bir arada çıkmış olan. Mesela burada iki tane gözüküyor. Burada üç tane çiftli şans kodu yüksek. üç tane ilk yarı kodu yüksek. Mesela bakalım ilk yarı kodu Gördüğünüz gibi eşitlemelere bakacağız arkadaşlar. Ee, en çok bu kodun çıkmış olduğu dört tane maç varmış. İşte atıyorum yirmi yedi bin tane maçın içerisinde. Bu e, ilk yarıda en çok çıkan kısımda maçların hepsi bir bitmiş. Birden bir gibi bitmiş. Ne yapmış? iki bir, üç bir. Bakın mesela şu bayağı yakın gözüküyor. Ama iki iki oldu maç. dört gol, iki buçuk gol üst. İlk yarı bir buçuk gol üst gidebilen şeylermiş. Şu oranlara baktığımızda bir on beş, üç altmış beş diyor. kırk iki iki, sıfır yirmi dört. Yani işte mühim olan bunları görmek amacıyla zaten onları oraya çıkardık. Şu mesela bakın çok ortak kodu var burada. Şu ikinci maçta çok ortak kod mu var mesela? Bunun, bunun kodlarının dört tanesi bunun içerisinde geçiyor. Bu ne yapmış? iki bir, üç bir bitmiş. dört gol olmuş. Birden bir bitmiş gibi. Şimdi burada başka bir özelliğini daha göstereceğiz. Beşiktaş maçımız aklımızda zaten o ayarla. Çifte şansta da şeyimiz vardı. Bakalım çifte şansa göre neler gelmiş. En çok gelenler sıfırdan bir, birden bir gibi. Burada güzel olan tarafı ne? Bir Türk takımının daha maçına denk gelmiş. bir sıfır. sıfırdan bir. Maç sonu bir gözüküyor. Ona göre bakacağız. Nasıl kullanıldığını anlatıyorum. Şu an için pek bir şey söyleyemiyorum. Şurada çoklu çıkmış. Buradaki maçların da hepsi bir gelmiş. iki bir, üç bir, üç sıfır. Şu maç, şu maç, birden bir. Maç birden bir gözüküyor. Buna göre bakarsak tabii bilmiyoruz. Canlı bu. Evet, biraz ara verdik de ha, üç üç olmuş. Ee, ana konu bu aslında arkadaşlar. Burada kod topluluğunun en çok çıktığı, e, yani bu kodun içindeki geçen bizim Excel'imizde olan kodların en çok çıktığı maçları kontrol etmek aslında. E, bütün olayımız bu. Buna dayalı bir Excel. Ya, şimdi şeye gelelim. Mesela dokuz yüz doksan veya bunları son dört rakamına göre, yani şöyle sıfır Son dört hanesi sıfır dokuz doksan olanlar mesela. Bunu dört yaptığımızda otomatikman bunlar da değişiyor ve süzgecimizi ona göre ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela maç sonunda sonu sıfır dokuz doksanla biten maçlara bakalım. Tabii bunları saydırmak da var ama e, şu an Excel yeni olduğu için mesela en çok ortak olanlara bakalım. Mesela şunda şu ve bu. üç bin yedinci kalemler. Bakın bunlar ne gelmiş? ikiden X gelmiş. üç bin yediye bakalım. sıfırdan iki gelmiş. üç mesela e, az önce en çok çıkanlar neydiydi? İlk yarılardaydı. Çifte şanslardaydı. Mesela çifte şansı böyle yapalım. K G'sine bakalım. K G de bir arada bayağı gelmiş. Şöyle baktığımızda mesela kaç tane maç var? bir X X bitmiş. birden X bitmiş. ikiden X bitmiş. iki bitmiş. bir bitmiş. Şu hesaplamamıza göre bakarsak da zaten bu maçların e, o hesaba göre çok şey yok. Yani bu hesabın düşük olmasının nedeni de şu maçlarda beş hanede bu maçta iki tane hanenin dolu olması. Velhasıl ana konu bu. Çok uzatmayalım. Ee, siz zaten bunu kullanırken geliştirirsiniz. Bunu yine beş yapın. Unutmayın, aramayı buradaki I D'den yapıyoruz. yetmiş bir nolu maça bakalım. Mesela filtreyi temizledik. Şimdi şöyle iki bin yetmiş bir nolu maçımız zaten burada göreceğiz. Şu, şu maç. Bakın şuradaki üç tane, üç tane. Evet, K G'de bayağı çıkmış. Bunun oranı. Bu maç neymiş? Ona da bakarız şimdi. Şöyle baktığımızda, favorilere doğru baktığımızda bir altı, bir sıfır, üç sıfır Sotra maçı. Sotra maçı şu an iki sıfır.
Sotra ikiden ikiye. Evet. Buradaki gibi. Demek istediğim bu arkadaşlar. üç buçuk gol üstleri de bayağı bir bir arada gelmiş. Bakalım. Favori alıyor gözüküyor. Arkadaşlar e, kısaca kullanımını anlatmaya çalıştım. İyi günler.